Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Daha önce de defalarca ifade ettiğimiz gibi hükümetler borçlanmadan, ilave vergiler üretmeden, milletin sırtına ilave yük yüklemeden kaynak oluşturmak, mevcut kaynaklarını adil ve verimli şekilde kullanmak ve bütün bu kaynaklarıyla da millete hizmet etmek durumundadır. Oysa bugün Türkiye'de durum maalesef ki çok farklı. Ülkede döviz yükseliyor, hükümet vatandaşa sesleniyor. Fedakarlık yapın, elinizdeki dövizi T L'ye dönün diyor. Ülkede işsizlik artıyor, hükümet iş adamlarına sesleniyor. Her biriniz on kişi istihdam etseniz işsizlik falan kalmaz diyor. Ülkede pandemi oluyor, hükümet özel sektöre fedakarlık yapacaksınız, işçi çıkarmayacaksınız. Bankalara dönüyor, vatandaşın ihtiyacı var, vatandaşa kredi verin diyor. Millete dönüyor, İ B A N numarası veriyor, sizde varsa bize verin diyor. Yatırım yapılması lazım, fabrika tesis kurulması lazım. Hükümet bu sefer iş adamlarına sesleniyor. Yok mu içinizde bir baba yiğit diyor. Hükümete kaynak lazım, para lazım. Çalışanların kıdem tazminatlarından kesip yıllık on milyar lira kendisine fon oluşturuyor. Emekli maaşı ödenecek, memur maaşı ödenecek para lazım. Hükümet bu sefer de işsizlik fonundan on iki milyar lira alıp kullanıyor. Dünya kadar borçlanma yaptılar. Bunun faizi ödenecek. İthal otomobil Ö T V'lerini iki misline çıkaralım. Yeni vergiler icat edelim. Bunu da millete ödetelim. Motorlu taşıtlar vergisi artışına tepkiler geliyor. Vatandaşa dönüyorlar. Kardeşim günde bir tek sigara az içiverin. Bir senede bu artışı karşılamış olursunuz diyor. Vatandaş geçinemiyoruz. Ay sonunu getiremiyoruz diyor. Kardeşim siz de ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Biz ne yapalım diyor. Peki ya devlet olarak siz ne yapacaksınız? Siz hangi fedakarlıkta bulunacaksınız? Ahmet'ten alıp Mehmet'e veriyorsunuz. Hasan'ın sağ cebinden alıp sol cebine koyuyorsunuz. İşte bu söylediğimiz gerçekler ortada. Santral memuru gibi gelen telefonları, talepleri bir diğer tarafa aktarma memurluğu yapıyorsunuz. Her türlü fatura, her türlü yük milletin sırtında. Eskiden bir söz vardı, her şeyi devletten beklemeyin diye. Şimdi bu sözün yeni versiyonu her şeyi milletten beklemeyin oldu. Erbakan hocamız yetmişli yıllarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Demirel hükümetinin vergi politikasını eleştiriyor. Millete fahiş, haksız vergiler yüklüyorsunuz, böyle şey olmaz diyor. Arkasından Başbakan Demirel kürsüye çıkıp Sayın Erbakan siz de çok iyi bilirsiniz ki almadan vermek Allah'a mahsustur deyince Erbakan hocamız da kendisine cevaben evet almadan vermek Allah'a mahsustur ama hiç vermeden hep almak da size mahsus diyor. İşte bu anlattığımız tablo da bize bu tarihi olayı hatırlattı.
Her türlü fatura millete kesilmesine rağmen, millete bu kadar yük yüklenmesine rağmen, millete gelince imkanımız yok, kaynağımız yok denilmesine rağmen devletin borcu da katlanarak artıyor. Hükümet ve belediyelerin toplam borcu son yirmi iki ayda tam dört yüz on iki milyar lira arttı. Yani bu son yirmi iki ayda elli milyar dolardan daha fazla yükün mevcut yükün üstüne bindiğinin bir ispatı göstergesidir. Biz de yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden kurtulmak için, önce millet diyen devlet için, adil ekonomik düzen için, paylaşımda adalet için, yeniden bolluk ve bereket dönemini hayata geçirmek için biz varız, milletimiz için biz varız, yeniden refah var. Allah'a emanet olunuz.